Bugün portakallarımızı sıkacağız. Şu sepet dolusu portakallarımızı alalım. Arkadaşlar bu portakallarımı ve limonlarımı amcamın oğlu kendi bahçesinden getirdi Fethiye'den. Çok teşekkür ediyorum. Yani organik olan her şeye çok e, seviniyorum. Doğal bahçesinden işte şöyle koca limonlar, portakallar. Şimdi ben bunların kabuklarını bile nasıl değerlendireceğimi düşünüyorum. Kesinlikle bunlarda e, zehir yok, atılmamış. Çünkü kendileri tükettikleri için öyle. Limonları böyle suya koyayım. Biraz önce suya bırakayım ki. Ha, limonlar suda yüzüyorlar. Şimdi bunlar iki, şöyle bir hafif önce yumuşatır, yumuşat istersen. İyice su, şeyler, o içindeki baloncuklar patlasın ki suyu çok çıksın. Başka bir yöntemi de bunları sıcak suya bırakmakmış. Mis gibi de kokuyorlar. Geçen yıl bunların kabuklarından, yani kendi almış olduğum tabii ki bunlar tamamen organik de. Bunlar almış olduğum limonların kabuklarını bu şekilde biriktirip koca bir bidonun içine biriktirdim. Bayağı bir limon tüketmişiz geçen yıl. Onlardan temizlik sirkesi yaptım. Geçen yıl bahsettiğim gibi bu limon kabuklarından bayağı bir e, sirke yaptım. Temizlik sirkesi yaptım. Evet, bir dakika onu ben alayım. Şuna göstereyim şöyle. Koca bir bidon temizlik sirkesi oldu. Şöyle e, bulaşıklarda işte yerler silmekte falan çok güzel, faydalı. Sirke önemli biliyorsunuz zaten. Sağlıklı.
Ama limon kabukları ve evet limon kabukları ve portakal kabukları e, şey kurutulur. Çayın içine atılabiliyor. Bitki çaylarına, normal siyah çayın içine de olabilir. Güzel aroması oluyor. Gerçekten mis gibi kokuyor. Şu bıçağı bir alayım. Bak şöyle yapalım. Bunu aşağı inmesin. Çünkü öyle bir makinemiz yok bizim. Elle manuel usulü sıkıyoruz. Buradan çok böyle ışıktan hoş durmuyor ya, ben bir döneyim şöyle. Bakalım şöyle nasılmış. Böyle güzel oldu. Bahçeye onları fırlatalım. Gübrelerimiz olsun. Tamam. Bunu bırakabilirsin. Olsun. Portakal limon karışımı içeriz. Süper. Böyle hazır bir limon suyumuz oldu. Tüketirken hemen kolaylık olur bize. Şunu da şöyle düzeltelim biraz. Arkadaşlar uzmanlar aslında portakal suyunu çok tavsiye etmiyorlar. Diyorlar ki artık eski portakallar yok. Öyle C vitamini deposu portakallar yok. Çünkü artık şeker yüklü portakallar var. O yüzden çok tüketmek doğru değil deniyor. Fakat bunlar bize bahçeden geldiği için e biz bunları nasıl değerlendireceğiz? Yani değerlendiremediğimiz için bir sepet dolusu. Ben de böyle Hani sıkalım. Başka yapacak bir şey yok bunlardan. Ama tabii ki kabukları değerlendirilebilir. Sirke yapacak zamanım yok benim burada. O yüzden e, belki portakal kabuklarını kurutabilirsem bir kısmını kurutmaya çalışacağım. Çaylara koymak için. Veya da komşuma veririm tavuklarını. E, su yapıyor. Limonları kabuklarını suya koyup öyle hem dezenfekte ediyor. Temizlik, sirke. Bakın cam gibi hiç bir içinde tortusu yok. Tortusunu falan ayırdım zaten. Tortularını hemen çıkarıp onları kullandım. Bu tür şeyleri buldukça kullanıyorum ve değerlendirmeye çalışırım. Hiçbir şeyi çöpe atmıyorum. Birazcık biriktirim, biriktirici tarafım var. Her şeyi fazla biriktiriyorum. Horoz da şahit. <laughs> Komşumun horozu şahit. Bu şekilde çekiyorum. Terapi gibi. Bir bakayım yakından çekeyim şimdi. Güzel ya. Kabuğu da inceymiş bayağı değil mi?
Hmm, hmm.
Arkadaşlar kab- şey, çekirdeği yok gibi gözüküyor ama çekirdeği vardı yani. Diğer bölümünde kalmış herhalde. Çekirdeksiz hiçbir şey almıyoruz zaten değil mi?
Güzeldir portakal ama. Şu portakal, şu cinsi.
Yafa.
Hmm.
Değil mi? Washington mu?
Yok.
Yafa mı acaba?
Bu Washington o e, yafa, yafa biraz uzun olur.
O cins başka bir cins.
Bu top.
Ha şu gibi mi?
Aha, aynen.
Ha, o zaman bu Yafa cinsi, o, o Washington.
Hı hı. Aynen.
Evet. Ben şu yumuşaklarından Gerçi yeter mi sıktığımız? Yarın devam ederiz ha? Çünkü bunu aynı gün sıkıp içmek lazım.
Tamam.
O kalsın.
Dur şunu da sıkayım.
Bence on, o kalsın.
Evet dur.
Hı. İçebilecek misin? Neyse gün içinde içersen o başka. Ay şu kabuklara bakar mısınız? Ben bu kabukları atar mıyım hiç? Bakın şurada. Ama gerçekten de kokusu var ama değil mi? Mis gibi kokuyor yani.
Ha, evet.
Her ne kadar biz kendi gözümüzle görmeyince acaba zehir atıyorlar mı atmıyorlar mı pek inan, inanamıyoruz yani açıkçası. Bu konuda çok hassasız eşimle biz. Onun için. Aslında bunda da kalabilir. Ben bunu boşaltıyorum ama değil mi?
Tabii tabii kalsın.
Bunda da kalabilir. O zaman biz limon suyumuzu buna dökelim.
Tamam.
Karışmış olur. Bu kadar. Bunların kapakları yok herhalde ama. İçine iki üç tane böyle kaçmış. O önemli değil. Onları alırız zaten. Böyle temizlik sirkesi oluyor. Yani şu kabuklar.
Bunları torbaya mı koyayım?
Yok, onları oraya koymayalım. Ben bir geleyim, onları ne yapacağımı bilmiyorum. Nasıl değerlendireceğimi düşünüyorum. Portakal sularımı ben buraya hazırladım. Şöyle güzel bir çekim olsun dedim ama bakın burada taş boyamıştım daha önce. Şimdi sıkmış olduğumuz portakallarımızı bardağımıza koyalım. Biraz da yerlere dökelim. Daha doğal olsun. <laughs> Organik portakal suyu. Arkadaşlar bugün böyle bir video çekmek istedik. Portakallarımızı ve man, e, limon mandalını diyecektim. Limonlarımızı sıkarken şöyle doğal olduğu için paylaşmak istedim. Bu güzellikleri siz de görün istiyorum. Amaç burada özendirmek falan değil. Sakın öyle bir şey de anlamayın. Ama ben bu güzellikleri çok sevdiğim için paylaşmayı seviyorum. Ve e, başkaları da paylaşırsa çok severek bakıyorum. Bu yüzden ayağımla oynuyorum. <laughs> Bu şekilde e, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni abone olan arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. E, yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız lütfen zilin sesini titreşim haline, yani zilin sesini açınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel günler diliyorum. Hoşça kalınız. Sağlıcakla kalın. Sağlıkla kalın. Bizimle kalın.